Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah halen bugün Yusuf Kerimoğlu'nun Emanet ve Ehliyet isimli bir kitabı var. Bir cümle gördüm, çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle diyor kendisi Yusuf Kerimoğlu. Diyor ki mesela Mekke döneminde demokratik manada bir seçim yapılsaydı, yani Mekke döneminde diyor bir seçim yapılsaydı, demokratik manada bir seçim var. Mekke döneminde şimdiki seçim bir seçim yapılsaydı, Ebu Cehil ve taifesinin iktidara gelmesi kaçınılmaz olurdu. Bura çok önemli. Yani demokratik bir seçim, demokrasi doğru bir şey, demokratik seçimler İslami dediğiniz zaman o dönemde bu şekilde bir seçim yapılsaydı Peygamber Efendimiz seçimde yenilirdi. Yani Ebu Cehil seçimi kazanırdı demek oluyor bu. Yani demokratik bir seçim doğru olursa İslam'ın temeline dinamit koymuş ve patlatmış olursunuz. Bak, demokratik bir seçim doğru olursa İslam'ın temeline dinamit koyup patlatmış olursunuz. Çünkü böyle bir şeyle İslam yenilgiye düşüyor. Yani akli bir şeyle, ayet, hadis, delili almadan akli bir şekilde de insan akıl yürüterek de demokratik bir seçimin yalan ve yanlış olduğunu buradan da çözebilir yani. Yani demokratik bir seçim diyor, peygamber zamanında olsaydı Ebu Cehil kazanır. Çünkü sahabelerin sayısı çok azdı. Bedir Savaşı'nda 313 tane sahabe vardı. Yarısı Mekkeli, yarısı da Medineliydi. Yani yarısı Mekkeli, yarısı da Medineliydi. Toplamda toplasan 200 tane Mekkeli sahabe vardı. Ebu Cehil'in ise Bedir Savaşı'ndaki sayısı 1000'di. 1000'e 200. Yani seçimi kim kazanırdı? Ebu Cehil kazanırdı. Bu demokratik bir seçim olsa, Allah muhafaza, yani böyle bir şey yok da böyle faraza sayalım dese, yani bu seçimin böyle bir saçmalığın yani İslam'da kesinlikle ve kesinlikle yeri yoktur. Böyle yeri vardır. Demokratik seçimler İslami dediğiniz zaman sen İslam'ı yenilgiye uğratmış olursun. İslam çoğunluğa bakmaz, doğruluğa bakan bir dindir. İslam kelle sayısına bakmaz. İslam doğru mu yanlış mı ona bakan bir din olduğu için demokratik bir seçim kesinlikle ve kesinlikle İslam'la bağdaşmaz. Yani bunu istemek, bunu söylemek daha insanı hani dinden, imandan götürür. Yani demokratik bir seçim İslami dediğin zaman sen İslam'dan çıkmış olursun. Yani söylediğin söze dikkat etmen gerekiyor. Söylediğin söz nereye gidiyor? Nasıl oluyor? Buna çok dikkat etmen gerekiyor. İpin ucu nereye gidiyor? Bunu bilmen lazım.